Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Çocukların üçü de orada. <laughs> Uzun bir aradan sonra cadı onları ilk defa gördü. Ve şimdi ben ne yapacağım? Bu gıdalardan onlara vereceğim. Bunları yedikten sonra inanın bana kendilerini kaybedecekler. Evet, gidiyorum şimdi. Bakalım ne olacak. Orada oynuyorlar. Şimdi bunların hepsinde ilaç var. Bunları içtikten sonra bakın ne hale gelecekler. Merhaba çocuklar. Çocuklar merhaba. Ama beni gördüğünüzde korkmayın. Hayır, hayır, hayır. Benden korkmayın çocuklar. Bakın ben size neler getirdim. Hadi hadi canlarım benim. Bakın bakın. Bakın. Hadi canlarım benim.
Annem görmesin bizi.
Ay canım, ben annenle konuştum. Annenize dedim ki ben çocuklara bunları götürüyorum. Tabii ki. Dedi ki bana götürebilirsin dedi. Hadi Kürşat sen de ye oğlum. Sakın korkmayın, tamam mı? Bunlar çok cici cici. Ben size öyle bir şey yapar mıyım? Ha? Daha yemek istiyor musun yavrum? Al ye ye. Ye. Aa. Aldın mı? Tamam mı? Yiyor musunuz? Kürşat galiba. Çok mu sevdin? Ben cadı değilim. Ben iyi bir cadıyım. Sen nasıl bana cadı diyebiliyorsun?
Cadı! Cadı!
Ama ben cadı olsam sana bunları getirir miyim? Bak ne güzel yiyorsun. Ay siz nasıl bir şeysiniz? Oldu mu çocuklar? Ben şimdi gidiyorum. Tamam, annenizle ben konuştum. Bunları yiyeceğinizi söyledim ben ona. Tamam mı? Sakın benden başka bir şey söylemeyin. Ben çok iyi cadıyım, tamam? Siz bana inanın. Neyse bunlar da kalsın artık. Başka bir zaman yersiniz bunları da. Hadi bana bay. Hadi cadı teyzenize bay bay yapın. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Benim karnım ağrıyor. Benim de. Başım ağrıyor benim. Benim de. Başım dönüyor. Benim de. Anne! Anne! Aa, ben şuraya oturayım.
Kadir sen git başka bir yere otur.
Aa, anne!
Anne.
Anne! Anne!
Aa, sanki çocuklar bir yerden bana bağırıyor. Evet, buradalar, buradalar, buradalar.
Anne!
Ne oldu çocuklar?
Cadı geldi.
Nasıl cadı geldi?
Bize dedi ki, aa karnım.
Ne dedi size cadı?
Ay çocuklar, bakın size gaga getirdim, top kek getirdi.
Evet. Sonra?
Ben annenizden konuştum.
He?
Anneniz bunları yiyebilir dedi.
Ben mi demişim?
Evet anne, sen demişsin.
Ay eyvah, yalan söylemiş.
Anne karnımız ağrıyor, başımız dönüyor.
Yalan. Müberra senin? Neren ağrıyor?
Karnım başım.
Eyvah Kürşat sen? Ha Kürşat?
Başım dönüyor.
Başın mı dönüyor oğlum? Sen sanki biraz böyle değişmişsin gibi. Bir tuhaf olmuşsun gibi. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben size bir şey getirdim yanımda.
Anne ne getirdin lütfen ben.
Her ihtimale karşı. Gelin yanıma benim. Kalkın gelin, gelebileceğiniz mi yanıma? Hadi gelin. Ama önce ne yapıyoruz? Bir daha cadıya inanmayacaksınız, tamam mı? Ha? Ben öyle bir şey söylemedim cadıya. O sizi kandırmış. Siz de ona inandınız. Bak yine havalar ısınmaya başladı ya, kalktı buraya gelmeye. Kürşat ayakta duramıyorsun galiba. Tamam. <coughs> Şimdi ne yapacağız çocuklar? Ben size 3 tane armut getirdim. Armut vücuttaki sihiri alıyormuş. Anladınız mı?
Anne ben...
Heh, şimdi hepiniz birer tane armut alın. Al Müberra.
Anne yiyorum ben.
Al Kürşat.
Anne ben yiyorum.
Hadi yemeğe başlayın da bak düzeleceksiniz. Ha? Ye Kürşat. Nasıl, güzel mi armut? Armut vücuttaki sihiri alır. Müberra. Nasıl, güzel mi? Nasıl? Kadircan ne yapıyorsun? Geldiniz mi kendine? Karın ağrın geçti mi Kadircan? Ha? Nasıl, eskisi gibi oldun mu sen Kürşat? Kürşat hala da kendine gelememiş. Gözleri baygın baygın. Düzeldin mi Kürşat? <laughs> Sana diyorum Kürşat. Halen daha düzelemedi bu Kürşat. Sanırım sihirin etkisinde kaldın bayağı bir sen. Müberra sen nasıl oldun anne? Nasıl? Aa Kürşat'a bakın. Kürşat gerçekten halen daha düzelememiş. En çok pastayı, tatlıyı, gagayı, gugayı Kürşat mı yedi? Ha? Kürşat! Gel Kürşat gel.
Ben ne yaptım biliyor musun?
Ha?
Ben de aynılarını yedim.
Evet.
Bir tane büyük top kekten küçük brownie.
Ama siz bayağı bir Kürşat bayağı bir etkilenmiş. Müberra düzeldi mi kızım? Atla bakalım yukarıya, zıpla bakalım. Atla zıpla bakalım, düzeldin mi? Ha, Kürşat nerede? Al şu yerdeki mısırını, mısır da mı yiyeceksin onun üstüne? Ha, iyi ki de ben armutları yanıma taşımışım, değil mi? Hı hı. Kürşat düzeldin mi?
Sen bu armutları bahçemizden mi topladın?
Tabii ki bahçeden topladım. Bunlar vücuttaki sihiri alır. Anladınız mı?
Ben onun vücudundaki sihiri...
Şimdi ne yapıyoruz biz?
Bakın ben onun vücudundaki sihiri nasıl alacağım? O topların ayağına var.
Şimdi ne yapacağız biz? Cadının getirdiği hiçbir şey yemeyeceğiz, değil mi?
Evet.
Değil mi Müberra? Ha, bir daha sizi kandırırsa ona inanmayın, tamam mı? Kürşat atla zıpla bakalım, kendine geldin mi? Hadi Kürşat. Kürşat. Kürşat bir atla zıpla. Kürşat bir atla zıpla bakalım. Ha, geldin mi kendine? Ha, şimdi bir daha cadıya inanmıyoruz, tamam mı çocuklar? Eğer bu armutlar olmasaydı ne yapacaktınız?
Ne öldüreceğim?
Ha, tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Cadıya inanmıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet Müberra söyle.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Seviyorum.